Anneannesinin lokumu. Ha bebeğim misin? Oo, tatlı kızım benim. Oo, tatlı kızım benim. Oo, tatlı.
E, e mi yapıyor şimdi?
Bak neler yapar bana. Oo, koltuğumun altına soktu kafasını.
Allah Allah. Ben hayret ediyorum şimdi bu hayvana ben.
Oo, anneannesinin lokumu bunlar. Anneanneciğim, canım, canım, tatlı kızım benim.
Bir de ben alsam mı acaba nasıl yapıyor bana? Hazarife.
Ellerimi çarptı haydi.
Ben alsam ne yapar?
Bilmem deneriz. Biraz sonra kalksın. Saatlerce dur şunu elleme şimdi çocuğu.
Bana ne ya?
Elleme ya ne güzel kucağımda yatıyor.
Şuna bak kız.
Aa bırak çocuğu.
Çekti. Ama böyle olur mu ya?
Oluyor bak ellerimi tuttu. Anneannesinin lokumu bunlar. Aa jukak bu jukak. Anneannesinin jukağı bu.
Ya bu kedi bebek bu çocuk ya ne bileyim ben ne diyeyim bilmem. Allah Allah.
Anneannesinin lokumu bu lokumu. Asar bir lokum bu iki lokum. <laughs> Dedesi kırt yaptı korkuttu çocuğumu. Dedesi korkutuyor çocuğumu. Aa döveriz onları anneannem biz.
Aa.
Tabii. Tabii. Anneannem. Canım. Canım. <laughs> Akıllı kuzu bu.
Bunlar mutlu olmayacaklar ben mi olacağım?
Gözleri güzel kızım benim. Her şeyi güzel anneannesine değil mi anneanneciğim?
Sarfem çay alacak mı?
Alırız ama sonra.
İyi.
Şimdi çocuk kucucuğumda uyuyor. Dedesi böyle cukak, cukak,
Tetesine mi atacaksın onu?
Hayret tetesini açacağım evet.
cukak, cukak, cık cık cukak, cık cık cukak.
Hayret. Bir de kukuleta koyalım onun başına tam olsun.
Hayriye.
O kara gibi aile.
Aa kız yine mi sizdeler?